Sakarya'nın Kocaali ilçesinde yaklaşık 1,5 yıl önce aldığı fındık bahçesine hasat yapmak için giden vatandaş gördükleri karşısında şoke oldu. Fındıklarının çalındığını iddia eden Bucak Sıcak, bütün her yeri gezip ağaçlarda fındık bırakmamışlar, yani çalmışlar dedi.
Almamış. Fındık mındık hepsini götürmüşler. Şuraya bak. Bunlar insan mı ya? Müslümanlık mı? Bu nasıl insanlık? Hepsini almış. Bile bırakmamışlar yani. Hiç ne yapmış, ne etmiş, niye almış hepsini? Anlamıyorum ki. İhtiyacım mı vardı söyleseydin. Burayı biz 1,5 yıl önce yatırım amaçlı aldık. İçinde fındık ağaçları var. Bunları da dedik yılda bir yeriz, kullanırız veya satarız. Sezonu geldi. Geldik toplamaya. Hem de erken bir vakitte geldik, Ağustos sonu. Ama bir de baktık ki çalmışlar. Yani bizden önce gelip burayı toplamışlar, götürmüşler. Hepsini, bütün her yeri gezmişler. Ağaçlarda fındık bırakmamışlar. Yani çalmışlar. Üstelik de tel örgü yapmıştık ki hani burasının sahibinin yeni olduğu da belli olsun diye. Maalesef böyle olmuş. Valla yani bu yaptıkları ne insanlığa sığar ne Müslümanlığa sığar. Gelselerdi deselerdi ki bizim şuna ihtiyacımız var, buna ihtiyacımız var. Onlara fındık da verirdi insanlar. Ben de verirdim, ekmek de verirdi. Ama bu yapılan ne insanlığa sığar ne Müslümanlığa sığar. Hakkımı helal etmiyorum.